Hayat güzel, oyun oynamak çok daha güzeldi. Adımızın bir önemi yok. Ne yaptığımız önemli. Hepimizin hayatında özellikle çocukluğumuzda unutamadığımız anıları vardır. Benim de öyle. Şu bolca canımızı sıkan okul anılarından bahsetmeyeceğim. Bazen kapınızın çalınmasıyla her şey değişebiliyor. Ama bazen.
Siempre Maradona es un drible, se va entre tres, siempre Diego, genial, genial, genial. Tocó para Valdano, entró Maradona.
Moshe, David, kapı.
Merhaba.
Merhaba.
Geçen size bahsettiğimiz aileler bunlar. Kamplar da bombalanınca kalacak yerleri hiç kalmadı. Bunlar da size düştü.
Buyurun, bekliyorduk sizi.
Gelenler üstü başı perişan insanlardı. Evimizi kaybettik ama umudumuzu kaybettirmeyin ne olur dediler. Evlerinden zorla çıkartılıp kamplarda yaşamak zorunda kalmışlar. Kampları da bombalanmış, ailelere dağıtılıyorlarmış. Bu aile de bize düşmüş. Kötü şeyler yaşamışlardı belli ki. Onlar için kötüydü evet ama kendim için aynı şeyi söyleyemeyecektim. Hani bir söz vardır, hayat sürprizlerle doludur. Bu da öyle bir şeydi herhalde. Kendimi yeni arkadaşlar bulmuştum. Hayat güzel, oyun oynamak çok daha güzeldi. Her şey güzel olacak dedim, ta ki o an gelene kadar.
Eşyalarınız, hatıralarınız elinizden alındı mı? Kapılar yüzünüze kapandı mı? Evinizi, oyuncaklarınızı bir daha hiç görmemek üzere terk etmek zorunda kaldınız mı? Sizi evinizden silah zoruyla attılar mı? Ama durun bir saniye. Aslında olaylar hiç de böyle değildi. Bu olayda anlatılanların aslında hepsi tam tersiydi. Nasıl mı? Ben Muhammed Hadid. Bir de benden dinleyin.
Babamın, dedemin ve büyük büyük dedelerimin yüzyıllardır yaşadığı şehir.
My family is around Safed, which is the city that my father
Bir gün Polonya ve Almanya'dan ayrılan Yahudi mültecileri taşıyan bir gemi geliyor.
lived there for hundreds of years with his father and grandfather and great-grandfather and so on.
Önce Amerika'ya, sonra da Küba'ya gidiyorlar, sonra da Hayfa'ya geliyorlar. Ve komik olan şu ki Hayfa limanını büyük dedem inşa etmişti.
Went down to when a ship came from Poland
Gemilerdeki asılı pankartta Almanya'daki evimizi ve umudumuzu kaybettik, umutlarımızı yıkma yazıyor.
with refugees from Jewish refugees from Poland and Germany, whatever, and they went to close to her parents' house to have a child.
Dedemler ve diğer herkes ikişer aile alıyor. Babamın evine de getiriyorlar. Annem bana hamileyken Nasıra'ya ailesinin evine gidiyor.
So my mother went to Nazareth, to her parents' house or grandfather's house, wherever they're called their home.
Doğum yaptıktan sonra ben 9 günlük bebekken evimize Safed'e geri dönüyor ve kapıda kalıyoruz. Evimize dönüyoruz ve girmemize izin vermiyorlar. Annem yalvararak beni sarmak için bir örtü almak istediğinde ona bile izin vermiyorlar.
She had me.
Bu hikayeyi size biz Filistinlilerle ilgili tüm dünya empati yapabilsin diye böyle tersten anlattım. Evet, hiçbir Filistinli aile, hiçbir Yahudi ailenin evini elinden almadı ama İsrail yavaş yavaş tüm Filistin'i işgal etti. Bizim evlerimizi yıktı, topraklarımızı Birleşmiş Milletler'in kararlarına rağmen ellerimizden aldı. Ve bu işgal acımasızca devam ediyor.